Onları bütün ağızlarını şöyle eğri iyi ya.
Yarım saat
Bu yanını çekerler mi?
İyi çek.
Herif gelmez. Öyle
Ne çıkarlar?
Onları iyi yapma, iyi açtın mı onları?
Şurada daha değil var, iyi de
Biraz yamuk mu?
Şöyle, şöyle biraz daha mı? Kafalar ikisi iki metre sürsün.
Mustafa, benim bacanağın kafayı iyice büyüdü.
Şey gibi, var ya şöyle birbirine koyup hayır ağzına
Şu bardağı ver, alını bardağını ver. O kaşığı çatalını ver.
Hadi gel gayrı lan.
Hadi gel gayrı.
Gelmiyorum lan. Bir ay getir benim şişe burada.
O kadar.
Vay vay.
Elleme.
O kim o sana?
Elleme, Allah'ım elleme. Elleme.
Allah'ına bağlı.
Elleme.
Elleme lan bak.
Elleme Neşet abi.
Ulan sana muhabbet adamı.
Elleme elleme.
Elleme lan işte.
Doğru diyor, doğru.
Öyle lan hayvan.
Bak, şurada bak, şurada, şurada, şurada.
Ulan sen
Oğlum ben de diyorum.
Çık lan. Kalk lan dışarı. Şöyle çek.
O kim lan?
Duran da durmuyor.
O kim lan?
Vay merkeme bak lan.
O sesle.
Lan.
O değil mi?
Ara sen de orada dur. Hadi.
Oraya git gelme. Gelme bak döverim.
Yalan.
Bak dayım bakıyor.
Soruyorsun gayrı lan.
Doğru diyor ha.
Yok, Cumhur abinin böğrüne otur gayrı. Cumhur abinin böğrüne otur lan. Vallahi
Bardağını
moralimiz nasıl bozuluyor ya?
Al, enişte, enişte. Bardağını
Ne yapıyor? Ana, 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 babadan görüyor, öyle görüyor yani.
Gel lan.
Anladın mı yani?
Şöyle lan gel ne diyor? Haydar ne diyor? Gel baba. Haydi oraya yarasın kurban.
Hadi.
Ya bağırıklar işte. Tutacaksın istemiyor.
Hadi yarasın.
Ali Efendi.
Zehirlenir.
Doğru değil.
Ya sen de
Ama bu buradaydı ki sen koyar da sen başka bir şey yapma. Fahriye hiç mi görmedin ya?
Ben bilemem. Ben karıştırırım kardeşim.
Ramazan, şimdi sen bizim görüntümüzü kaybediyorsun. Şöyle bir kenara dur, şöyle bir
Dur.
Ya şöyle kenara gel şöyle.
Sesten yararlanın.
İyi durun. Seslerinden anlamıyor mu? Düz ses, bu bak.
Şey mi var?
Haydi balkon.
Otur bak, istediğin gibi otur.
Şimdi yattım.
Ben bir de uyandım, bir araba gelmiş kapıda duruyor. Baktım tipiyle uzanlar.
Yok.
Bak.
Merhaba kardeş merhaba ya bizim bir düğün var dedi. Mustafa'nın bir tek oğlu vardı düğün olacaktı. Vallahi benim düğünüm oldu. Uzan da sevmiyor biliyor musun? Adam bana ısrar mısrar diyordu. Dedim ki ya arkadaşım bir çağırayım dedim.
Şu yumurta yok. Şişeye doldurdum oğlum. Nasıl boşalacak
O düğünü bir adam bulabilseydim. Düğün mü yok. Bunu çağırdık, bu da geldi balkonun alt tarafından. Ya bulduk dedim şu adamların düğünü. Daha uykum açılmadı. Ne dedim? Bu adama gidelim ki bizim o düğün hocam. Vallahi abi sen de dedim da bak. Benim üstüm attı.
Gece mi gündüz mü?
Gündüzden üstüm attı bu da.
<laughs>
İyi tamam gidelim dedim. Onlar orada da düğünü yirmi beş milyona çalıyor diye. Onlar da orada çalıyor. Ben dedim kardeş yarın dedim. Tek kelime olur benim pazarlığım. Ne diyorsun abi dedim. yüz milyon vereceğim. Tamam abi dedim.
Oh, tek getirdim.
E vallahi abi.
Ulan diye de ki o da gitmemek için dedi la.
Bak dinlemene yüz tutuyor.
Yo lan vereceğim dedi adam.
Yo yo gitmemek için dedi zaten oradan
yüz milyon istedim.
Yo yo.
dedi.
Yalnız dedi sana bir şey diyeceğim Cömert abi. Ne dedim?
Onlar paraya kıymaz değil mi?
Bu akşam dedi benim dedi misafirim olacak. Tamam kardeşim. Vardık oraya buldu olan odaya böyle içeriye girdik davulunu şöyle koyduk. Zurnayı da şu köşeye koyduk daha şu dipte. İki tane misi getirdi ortaya koydu. İki tane gavur kız geldi. Biri benim bölümde oturuyor, biri şu yanda bulduğum bölümde oturuyor. Düğün sahibi de şöyle bölümde oturuyor.
Bir de kula var kula.
Bir de bizi götüren şoför var, dört kişi.
Ya hiçbir şey şüphene inanır mı şunlara?
Şimdi oturduk, viski içtik birine.
Gören de melek gibi eder bunu.
Bir daha içtik.
Ulan bu abi.
Gel şuraya.
Ulan o arada
Kula diyor, kula, kula.
gavur kafayı tuttu.
Ne diyor?
Ulan neymiş kardeş?
Tuttu kapıya çıktı.
Ne bileyim ben. Ben de anlamadım.
Aman Ali bir tane getirdi yastı. Ben ağzıma bir aldım ılık emmi oğlu.
Ulan
Sıcak gibi.
Bekmez bekmez.
<clears throat> Bekmez.
Ya şuraya bu da adam içsin, niye diyor sigara?
Mustafa dedi ki Cömert abi sana bir
sileceğim işi.
Yok yok bir şey olmaz ya.
şey diyeceğim. İki zurna çalındı. Sözü bulduğun cebimize uşağımına koyduğum gavur bir oynasın. Zurna da bulduğun yanında duruyor şimdi.
Ulan değil ama
Zurna dedim ya. Şu zurna açtı duruyor.
Yok lan başka.
Yavaşça temelci.
Kuzanlı kula lan.
Kula
Şundan
Aldı iki vurdum ya bulduğum gözleri şöyle.
iki tane Alman iki.
Ya nereye vuracak bulduk ya?
Haberim yok ki. Beni nasıl bilmiyor. Baba neydi? Aldı ki çaldı. Ben de dinleyeyim dedim. Yavru da dinleyeyim. Beni dinleyeyim dinleyeyim.
Ya ne anlıyorsa bunlar ne
Zurnayı bana verdi. Buna baktım ben çalacağım, bu bok yiyecek. Dedim bu iş olmaz. Sen şu davula bilirsin.
<laughs> Baktın sen çalacak bu oturacak.
Bu da kalktı davul aldı. Para da çok kıymetli. Ha desin yani benim gibi yani espri burada aratmamış hiç yok.
Ya doğru ya.
Para da kıymetli.
Niye ne çalıyor da e, davul olur mu ya?
Şimdi gavurlar kalktı ki döndüler, oynadılar. Ne yaptı elini cebine attı. Bir on milyon çıkarttı gavurun birine verdi ağzına. Bir on milyon da birine verdi. Bizim zaten çalacağımız düğünün yekün parası o yirmi milyon fazla bile geldi.
<laughs> Kapaydınız parayı anca.
Bulduğu için fazla. Şimdi orada İkisi de parayı getirdi benim kucağıma.
Yeter, bu bize yeter. Allah bereket.
Hiç çaktırmadı. Tekerin mezunu hemen aldım.
Bir kişi de
Almanların ağzından mı aldın?
Onlar getirdiler koyduruyor.
Ha, ha getirdiler getirdiler verdiler de.
Bayram dinle.
Bulduk dedi ki ya beni dedi bir Avrupa'ya götüremem dedi ya.
Kiletme adama.
Şundan evleneyim dedim ya yahu.
Şundan evleneyim diyor biliyor musun?
Avradın
Mustafa dedim ki şu, bir şeyler anla diyor dedim.
Bilir miyim lan? Almanca söyle de beni götürsün dedim.
Almanca söyle dedim. Almanca neyse bir şeyler arattım arattım.
Olsun. Ne var bunda?
Şöyle bak. O iş olmadı.
Yo, dur lan sen anlatamıyorsun, dur geç. Dur nesin ya?
O arasın. Yaşlanmış bu demek ki ağladan yok hayır. Yaş.
Almanca söyle dedim.
Evet.
Şundan evleneyim dedim. Beni Avrupa'ya götürsün dedim. Vallahi söylerim dedi Navta. Navta zibidi.
Evet.
Almanca söyledi kıza. Bir tane de bölümde erkek oturuyor. No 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 dedi Navta.
O ne lan?
Alman kalktı erkek. Ama otur lan.
He erkek de var doğru. Unuttuk onu.
Otur. Oturmam diyor Navta, vermem diyor.
Lan cıvır vermem diyor.
Lan otur dedim kardeşim.
Ha, onu olmuş.
He, nişanlısıymış. Kardeşim dedim. Bu. Ben Avrupa'ya gideceğim. Bu yok. Bu yok dedim kardeşim. Evleneceğim, Avrupa'ya gideceğim.
O nerede?
A, şeyden anlıyor yani.
Sen neredesin o?
Alo.
Çakma o ya.
Al lan hepsini al. Ne, ne kesiyorsun?
Ee, kesme kesme.
Yok şu yok yok.
Doğru.
Var dedim beni Almanya'ya götürecek kardeşim.
Ondan sonra senin.
Ondan sonra senin.
Bu senin.
No dedi.
Yaşayıp çok bir şey diyecek bir şey ya.
Ne?
Lan otur dedim, almıyorum, almıyorum dedim lan otur.
Bir şey söyleyecek.
Yani.
Otur. Oturduk.
Tamam söyledim tamam.
Cömert şimdi sırt üstü şöyle yaslandı.
Ben niye diyorum
Bu da ötekini isteyemiyor.
Ver telefonu ver şunu.
Yok lan ne istemesi? Dört beş tane içtik ama viskiyi.
Ne?
Telefonu ver de oğlum.
Anca getiriyor Navta.
Bir, bir dakika dur bir dakika bir dakika.
Ulan kapat bir ya.
Bir lan ver.
Bir de Cömert şöyle
Bir, bir şey diyor da Allah Allah
Alo.
sökendi mi sökenmedi mi?
dur.
Ne oldu lan?
Alman bir kaptı Cömert'in dodaktan.
Niye lan?
Şevki hoş yahu şey, dodağa seslenmiyorlar.
Şevko Şevko.
Dodak, dodak serbest, saniye bir öpüşüyor dudağa.
Cıvır, cıvır mı kaptı? Ne?
Dodaktan bir kapan attı, Cömert bir sıçrar. Cıvır ediyor.
Al Orhan abi.
Cömert öyle şey sevmez ya.
Al seninle konuşacağım.
Şimdi doğru konuşmak lazım. Biliyor musun? Bir sıçradı bayramın.
Alo.
Toparlandı biliyor musun? Toparlandı. Neyse bir dudak öpücüğü attım yine cıvırından. Ona, ser,
Berkan
Aşağı mı geliyor?
ona seslenmiyor tabii orada.
şerefe diyor karıştırma.
Evet.
Şerefe diyorlar.
Yalnız evlenmeye çekiyor. Biraz durduk murduk. Söyle dedim lan bizim düğün sahibine. O ne dedi? Şu erkeğinle evleneyim de o beni götürsün dedi. Vallahi söylerim dedi.
Ekrem'e galiba bir şey diyeceğim diye.
Erkeğinle, erkeğe dedi, evlenek de diyor seni götür.
Bayram sen oraya mı oturuyorsun?
Ulan navta bir de kalkmasın mı?
Çubukları oturacağım da.
Gel abi.
Erkek erkeğe olmaz diyor.
Benim haber çıkacağım şimdi.
Ulan seni de almıyorum, avradı da almıyorum, otur.
Otur. Kula kalktı kula.
Hı.
Uzanmadı kula lan.
Kula dedi erkeğe diyor.
Ulan navtanı eniştesi enişte. Kula kalktı mı?
Bu da diyor ki kululu mu diyor.
Yok ulan. Navta çipi çipi.
Öküz ya.
Ulan bu zurnayı aldı. Ben de ne çaldığımız belirsiz. Şöyle bir bekmez gibi bir şey getirdi. Nasıl bir içtiysek.
Şu kadar vardı ama şu kadar uzundu.
Birer bardak atamladıydık. Gözümün karahana yanladı benim. Şöyle deniyor masa.
Aha bunun gözleri.
Babanın dediğini bir ayrı şarap.
Oğlum ben onu
La bekmez mi ne getirdin? Bir şey getirdi avrat.
He.
Ne getirdiyse.
Şöyle büyük.
La ne bileyim ben ne getirdi.
Bunun büyüğü
Ben
La ne bileyim kardeşim.
Bir
Alıp da dedi böyle atma dedi avrat biliyor musun?
Geldim.
Su bardağına atma dedi.
Dedi ki ben çıkaramıyorum.
Şöyle şöyle içti.
Ben bunu ben bakıyorum.
Ulan bir ağzıma aldım bekmez tatlı.
Ala ala geçti.
Ağzıma güzel geldi.
Diyorum ben nasıl Ben o da ben etkilenmedim.
Hepimiz yuttuk. Naftalar da içtiler. Kendimi kaybettim. Bu da kaybetti.
Araba
Naftalar gitti.
Parayı cebimizden alalım.
Onun çatal.
La parayı ne iniyor parayı? Cömert dedim kurban olayım. Tulumpiye bir gidelim. El ele tutuştuk.
<laughs>
Bundan naftalar yok, kimse yok. Odamız bizim ayrı.
Sen başka biri götürdü. Bir evinde yattın orada.
Gittik. Şimdi tulumpanın başına vardık. Ben pompalı yanıyorum. <laughs> Cömert kafayı.
Ayıkacağız koya.
Lan ne ayakması lan? Şöyle buhar çıkıyor Cömert'in kafadan ya. Ne viski neyse o soyuka öteki bizim ateş.
Yo yo ayıkacağız koya.
Nereye mi ayıkıyor babam?
Bir, hani birbirinizi ayıktırıyorsunuz.
Ben tutuyorum Cömert. Pompalı yanıyor.
<laughs>
Ben kalkıyorum Cömert. Tutuştuk el ele. Eve geldik. Eve geldik.
İyi ki evi unutmuyor.
Yok yakın evin kapının önünde lan. Geldik neyse yatağa Cömert soyundu yattı. Ulan ne güzel adam uyudu. Ulan ben de yatayım dedim şöyle. Ulan şöyle sırtımın üstüne yatağa kafamı koydum mu koymadım. Ama evin içi şöyle diyor.
<laughs> Dönüyor.
Mehmet abi. Dönüyor biliyor musun? Ama Bismillahirrahmanirrahim dedim. Ben ev yıkılıyor belli.
<laughs>
Hemen toparlandım. Ulan ışığı da söndürdün mü kardeşim?
Ağzı yatayım.
Ben ne bileyim o kafayla lambanın yeri nerede? Kalktım o yan o yan aradım buradım lambayı buldum. Ulan gözümü yumuyorum dönüyor. Ulan yarabbim bana ne oldu diyorum biliyor musun? Şimdi yatacağım olmuyor. Şöyle sırtımı.
Ya araştırmaya geçsen bir de biz orada Muharrem rezil oldu.
Ulan sırtımı duvara dayadım. Böyle bakıyorum şimdi biliyor musun?
<laughs>
Bağrana bağrana sızmışsın. Bu uyudu ne güzel. Buna bir şey olmadı. Bu uyudu. Bir de kalktık sabahına. Bak dedim yüzün elini yiyor Alman. Şevkoş.
Vay kurban vay.
Öyle öyle.
Şev...
Şefkaç ne oluyor?
Aha, aha meydanda Şevkoş. Bir öpücük dudak.
<laughs>
Çuğuruna. Çuğuruna. Dedim yok. Bu da yok gayrı. Şimdi dedim arkadaş ha. Tamam dedi. Bizi bir sevdi Almanlar.
Erkeğe mi diyorsun sen onu?
Erkeğe evlenek dedim de yok dedi.
<laughs>
Yok ikisi kadın ya.
İkisi avrat lan avrat.
Ulan durun.
Nişanlısıymış köpeği köpeği.
Ötekiler durun.
Ne bileyim ben, ulan benimki de espri olsun dedim hani.
Ağlıyorum.
Almanya'ya götürsün beni de. Ne bileyim o da nişanlı.
Muhabbet olsun seninki.
E, nişanlılıymış. Ulan Alman bir kalktı bayram. Bir sinirlendi ama.
Vay, vay anam.
Ya. Dudak öpücüğüne serbest.
O Alman dediği de diyor Haymana'da. En benci diyor. Hayrettin'le İlhan gidiyor. Şey İlhan'la Nerzade gidiyor. Onları bir önce sardık. Bir de Cuma günü gidecek. Vardık oraya, Navta geldi. Biz oraya bir hayırlısına vardık. Gelmiş bir baktı benim çalgıya.
Ya ver hacı ver.
Eyvallah.
Abin niye oraya çalgıcıyı götürün de bana eskiyi götür dedi.
Ezansı bacım.
İlhan'la Erzadeni burada getirip çağırdılar.
Yemem la yemem la aldım.
<clears throat> Sabahla geldi neyse şey, o damat bir oyuna çıktı. Üç saat sürdürdü, hiç kesilmiyor.
Eyvallah sağ ol.
Ben şimdi şiro'yu vuruyorum, yine oynuyor. Tura çalıyorum, yine oynuyor.
Aldım abi sağ ol.
Al al al.
Damat.
Bitti, e, bitti. O, o birilerinin damadı. Şu bağışlığımızı ver dedi. Çalın dedi, yoruluyum öyle dedi. Neyse dört beş saat çaldık, yorulduk. Çıkarttı yirmi lira attı. Ha gördüğünüz bu Hayrettin bak şöyle erkekli erkek kadınları. Bunu götür dedi, onun nişanlına benden cihiz al dedi. Ha gördüğün Hayrettin bak çalıştı. Herkesin böğrü de bana verdi. Ha bak Hayrettin namaz kılıyor. Zamanı bir emir dedim. Mehmet böyle anlat diye anlatılır. Neyse bize bizi düğün saatleri istemiş. Gelin dediler, Mehmet dayımın tabancayı götürdüler. Nereliydi o? Kızılcak mı anlamı ne? Öte yanında, çalışın öte yanında. Asker arkadaşı götürdü ya lan. O köyden okuntulu gelmişler.
Ne bilsin ben, ben bilmiyorum ki bunlar.
Usta dedi, ey dedi bir yağlı turnayı vur dedi. Bir yağlı turna vurdum.
Askerde dayım nasıl?
Geliyor mu hacı? Bir yağlı turna vurdum. Ustalara dedi birer bardak dedi götürün için dedi. İçer misiniz dedi. Ben de gönder dedim. Ağustos. Şöyle geldi, şu kadar şu kadar. Hayrettin dedi ki bu ne dedi, ben de bu. Bira diyorlar dedim, bu dokanmıyormuş, taşı da düşürüyormuş dedim Hayrettin'e, biliyor musun?
Havalı sokuşturdum.
E nasıl içecek bunu da Hayrettin'e bir dikme atacağız dedim.
Orhan abi uyuyor.
Bir diktiydim, Allah senin anlasın.
Gecesi filan kalkan genelde. Üçte filan kalkan.
Hem burnundan hem ağzından bembeyaz bir şey dedi şöyle. Onu biliyor.
Hayatta.